Herkese merhabalar. Kırklareli Lüleburgaz Kırıkköy'deyiz bugün. Bugün burada resmi yolun hemen yanı başında şu beton direklerle çevrili olan arazide 579 metrekare bir arsamız var. %60 imarlı 2,5 kat yapabilirsiniz. Elektriği, suyu, telefon her şey mevcut. Köye de oldukça yakın. Köy manzaralı. 400 metre mesafesi var. Marmara Otoban yoluna 2 kilometre, Lüleburgaz'a 10 kilometre yakınlıkta. 579 metrekare doğa içinde manzarası harika ve şahane. Sessiz, sakin, tam huzuru bulabileceğiniz bir yer. Resmi kadastral yolu mevcut. Aracınızla başına kadar gelebilirsiniz. 579 metrekare arsa, imarlı, ifrazlı, etrafı beton direklerle çevrili. Köye yakın. Detaylı bilgi için iletişime geçebilirsiniz. Herkese hayırlı günler dilerim.